Allah'a güvenen adam ölümü bile gülerek karşılar. Her şey onun için kârdır. Her şey onun için fayda. Ayağına diken batsa yani mükafatını düşünür. Başına ölüm gelse şehadet der, gülerek karşılar. Başına hastalık gelse sabrederim der, mükafatı var der, gülerek karşılar. Aradaki fark ne biliyor musunuz? Birisi güneşin enerjisine güveniyor, güneşe güveniyor, öbürsü pilin enerjisine güveniyor. Küçücük bir pilin. Yani adeta bir ateş böceğinin kendi ışığına güvenip gündüzün güneşinden mahrum kalıp gece benim nasıl ışığım var diyerek o küçücük ışığıyla kalması gibi. İnsan da kendi gücüne güveniyor, iradesine güveniyor. Rabbini unutuyor, Rabbine sığınmıyor, dayanmıyor. Yarı yolda kalıyor işte. Dertlerin, kederlerin ortasında boğuluyor. İşte mesele Rabbe güvenmekte. Sen yeter ki Rabbine güven. Rabbine itimat et. Allah kiminledir? Sabredenlerle beraberdir. İnnallaha ma'as sabirin. Peki Allah seninle mi? Sınanıyorsun elbette. Ama sonunda ne diyor? Sabredenleri müjdele. Kazananlar sabredenler olacaktır. Sabredemeyenler daima kaybedecektir. Çünkü bu dünyanın bir ahireti var.